Devlet ayrı, işçi kesimi, çalışan kesim ayrı, işverenler ayrı gibi bir yaklaşım vardı diyeceğim. Halen de bu algıyı keskinleştiren söylemler hayatımızda kısmen de olsa var. Biz TİSK olarak bu ayrıma inanmıyoruz. Bunu her ortamda söylüyorum. Devlet bizim devletimiz, işçi bizim işçimiz, girişimci, sermayedar bizim sermayedarımız. Özetle işçi işveren ayrımını hiç istemiyoruz, reddediyoruz. Her fırsatta da reddetmeye devam edeceğiz. Sadece işçi işveren ayrımında değil, işveren kuruluşlarında ayıran, gereksiz rekabet ettiren, birlik beraberlik ruhundan uzaklaştıran yaklaşımlara da karşı olduğumuzu bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Beraber hep birlikte ülkemize, Türk işverenine, Türk çalışanına, Türk işçisine dünyaya örnek olarak uygulamalar yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin ilk yüzyılına nasıl katkı sağladıysak yeni yüzyılında daha da fazlasını yapmak için biz buradayız. Tıpkı bu zamana kadar yaptığımız gibi bundan sonra da her gün yarını üretmeye devam edeceğiz.